Bebekleri temiz havaya neden çıkarmalıyız? İşte size 8 neden. Temiz havada bol oksijen alan çocuğun akciğer gelişimi artar. İkincisi, açık havada bol oksijenle birlikte uyku kalitesi artar, daha güzel uyur bebekler. Çocuklar duyularıyla öğrenir biliyorsunuz. Duysal gelişimi keşiflerle desteklenir. Kuş sesi, rüzgar sesi, ağaçların yaprakları sesi hepsi birer duysal uyarıdır. Bebeğinizin gelişimini pozitif etkiler. Diğer bir şey, çevresel faktörlere karşı daha dayanıklı olur ve bağışıklık sistemi açık havada daha çok çıkan bebeklerde daha iyidir. Diğeri de D vitamini aldığı için açık havada kemik gelişimi, aynı zamanda bağışıklık gelişimi de dışarıda olan bebeklerde artar. Bir diğeri motor gelişiminin artışıdır. Bu da yürüme, basma, koşma ve dengede durmayı son derece destekleyen bir şeydir. Özellikle dışarıda koşturan çocuklar için düşünürseniz. Evet, bir yandan hepimizde olduğu gibi bebeklerin de açık havada stresleri azalmaktadır, daha mutlu olmaktadırlar. Aynı zamanda 8. maddede bebeklerin sosyalleşmesi artmaktadır. Nedir? İnsanlarla iletişimi, diğer bebeklerle iletişimi artan bebeklerin daha sosyal olması mümkündür. Evet, çocuğunuzu dışarı çıkarmanın 8 nedeni ama böyle astronot gibi giydirerek değil, hava şartlarına göre giydirerek. Hepinize çocuksu günler diliyorum.